Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Otobüs Simulator Ultimate 1.2.6 güncel sürümünü nasıl hileli yapacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar geçenki Ultimate videosunda, oyun hilesi videosunda Ultimate açık değildi. Ama bir iki görev yaptıktan sonra açılıyordu. Açılmadı da. Şimdi arkadaşlar ben size güncel hilesini göstereceğim. Bu güncel hileyi Telegram grubumuza açacağım. Oradan gelip aşağıda link bırakacağım. Oradan gelip indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu hileyi indirmek için arkadaşlar aşağıya linki koyacağım. O şekilde indirebilirsiniz. Telegram grubumuzda göstereceğim. Şimdi dosya yöneticisine bastım. Şuradan şuna girelim. Buradan download arkadaşlar. Download'a gireceğim. Daha sonra burada Bus Simulator işte şey var. World değil. En alttaki değil. En altın bir üstündeki. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Buna bastıktan sonra yükleye basıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz burada. Bekletiyor bize. Şimdi açılacaktır o. Niye açılmadı? Tamam. Bunu çıkalım direkt buradan. Şimdi gelecektir. Bakın burada indirme yöneticisi var. Buna girdik arkadaşlar. Bende olduğu için böyle bir hata çıktı karşıma. Bunu sileceğim ben. Bende olduğu için, onun için öyle bir hata çıktı. Size download falan çıkacaktır. Ona basacaksınız, indireceksiniz. Şimdi oyunumuza girelim arkadaşlar. Bakalım para hilemiz oldu mu? Dün falan indirdim zaten. Bir yere bile atamadım. Yani bir yolculuk bile yapamadım. Şimdi sizlerle birlikte bakalım. Telegram grubumuza katılın arkadaşlar. Yoğun bir katılım olursa güncel hileleri falan paylaşacağız. Oradan gelip zaten işte 7. Koğuştaki Mucize gibi filmleri paylaşacağız. Arkadaşlar şimdi giriş yapalım. Başla diyelim bakalım. Evet, altın hilemiz zaten var. Sağ üstte görmüş olduğunuz gibi güncel hilemizde altın hilemiz oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Google Play giriş yapamıyorsunuz, onu biliyorsunuz zaten. Kendi emeğinizde olmadığı için bir sıkıntı yaratmaz. Hile sonuçta. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. İleriki hilelerde Ultimate açacak diye biliyorum arkadaşlar. Mailden mesajlar geliyor zaten. Arkadaşlar şimdi Telegram grubumuzu göstereyim. Son olarak da öyle videomuzu kapatalım arkadaşlar. Oyundan çıkalım şöyle.
Telegram grubumuza gelin. Yani aşağı linke koyacağım. Hem katılım olsun hem de siz indirin oradan. Şimdi Telegram nerede? Burada. Arkadaşlar şunu açılsın. Nerede benim grup? Burada. Türk Para Kuvvetleri diye bir grup kurdum. 9 tane üyemiz var şu anlık. Sahip Emre Hasan Polat. Bir de Emre Polat diye bir hesabım var diğer bir tane. Şimdi burada millet bayağı reklam yapıp çıkmış arkadaşlar. Bunlar böyle birisi işte. Şimdi ben bunları sileceğim. Bakın böyle hepsini seçebiliyor muyuz? Buradan hepsini seçeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bunu seçme. Neyse bunu da seç şöyle. Ben yakında size bir güzellik yapacağım arkadaşlar. Çok güzel filmlerle karşınızda olacağım. Filmler işte oyun hileleri falan. Eğer yoğun bir istek gelirse ve hani istediğiniz bir şey varsa bana söyleyeceksiniz. Ben de direkt zaten onu linkini falan koyacağım. Burada işte bir şeyler var. Bunları göstermeyeyim size. Sıkıntı yaratabilir. Hem de küçük kardeşlerimiz falan vardır. Arkadaşlar şimdi bu aşağı linke koyacağım. Siz buraya geleceksiniz. Bu arada 7. koğuştaki mucizeler de en üstteydi. O da telif hakkından dolayı kapanmış. Arkadaşlar bak ya neler paylaşmışlar. Arkadaşlar işte buraya atacağım. Siz gelip buradan indireceksiniz. Buradan yapacaksınız. Çok güzel böyle hızlı bir şekilde indireceksiniz yani dediğim gibi. Şimdi ben buraya gelip linkini atıyorum. Siz gelip buradan diğer grup üyeleriniz neyse işte ne diyorsa orada bilmiyorum da. Arkadaşlar bu gruba atıyorum. Size gelip buradan bakabilirsiniz. Aşağıda linkini zaten koyacağım videoyu attıktan sonra. İyi günler arkadaşlar.